Şahikalar-Kötülüğün Sonu. Sağ ol canım. Ah ben beyler de geldi mi?
İlerle ilerle devam et.
Peki şeker.
Suat giriş yaptı. Kamera. Hadi arkadaşlar kolay gelsin hepimize.
Demek geldin Zurkon. O zaman cezanı çekeceksin.
Arzu.
Suat benim benim. Ah ben bir bugün değişik bir teknik uyguluyor. Onun için ben de böyle birdenbire giriverdim.
Olsun tamam.
Tek yanında mı?
Getirdim.
DVD?
He, getirdim beraber karavanda izleriz.
Tabii alayım ben onu.
Al.
Kamera seni takip ediyor olacak.
Merhaba İsa.
Buradan içeri giriyorsun. Sahne bir. Karakterden çıkma.
Tamam anladım.
Hadi kolay gelsin.
Bekle beni.
Ah ben bey geldim ben. Merhaba arkadaşlar. Demek buradasınız şahikalar. Ah ben bey ben buraya bir laf ekleyebilir miyim lütfen?
Merak etme Zurkon. Ben ekleyeceğim şimdi.
Ah ben abi harbi vuruyorlar.
Suat abi karakterden çıkma. Karakterden çıkma dedim. Çıkma.
Aldım filmi.
Oh. Aslansın Zafer.
Yeter ya. Allah. Ya ne oluyor ya? Ya bir dakika. Bir dakika abi nedir bu ya? Nedir siz beni yakın çekmiyor musunuz abi? Boğaç Muray. Aa, e yürüyorsun. Ne oldu kafayı koydular mı?
Ya şimdi koyacağız.
Ya yeter abi. Bir dakika ya. Ya bir dakika ya. Bu nasıl iş ya? Ya, Ah, Kestik abi. Abi kestik. Kestik bir yudum su içeyim. Nasıl bir şey çekiyoruz biz ya? Ah ben Bey. Ah, ah ben Bey ya. Arzu. Yabani.
Ahmet abi. Ahmet Bey. Arzu. Arzu. Ar... Arzu. Aa, atom karınca.
Sen Avatar'ı izledin mi?
Evet.
Orada bir ağaç vardır.
Evet.
İşte o ağaç benim.